Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok güzel bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Gördüğünüz gibi şahane bir yazmam var. Zemini petrol mavisi, çivit mavisi pardon. Böyle güzel iplerim var. Yazmama uydurduğum markaları çizmeli. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zili tıklarsanız bildirimlerimden anında haberdar olup video aramak zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Bu bilgileri de verdikten sonra şöyle hemen modelimizin yapımına başlayalım. Ben şöyle ara modelinden başlayacağım. Ara modeline böyle fil dişi koyuyorum arkadaşlar. Hemen ipimi sabitleyerek başlıyorum. 2, 4, 6, 7, 8 tane fil dişi yapacağım. Zürafa yapıyorum. Bakın zürafamın içerisine geriye dönüyorum. Geriye döndükten sonra şurayı dikkatli bir şekilde biraz hafif böyle boşluk olarak bırakıyorsunuz. Bakın şurayı çekiyorum ve hemen yan tarafa geçiyorum. Ara modelimiz bu şekilde fil dişlerinden oluşuyor. Hemen modelime geçmek istiyorum. Şöyle arasına yine 3-4 tane zürafa çekeceğim. Şöyle 3, şöyle de 4. 4 tane zürafa atladıktan sonra arada bir yine bir zürafa atlıyorum ve şöyle bir köprü oluşturuyorum ve geriye döneceğim arkadaşlar. Geriye dönüp çiçeğimin yapraklarını yapmaya başlayacağım. Bakın baş tarafa ipimi aldım. Hemen bunun içerisine 5 tane böyle küçük kirpikler yaparak yaprağımızı oluşturalım. 2, şöyle 3, 4 ve 5 tane yaptım bakın. 5 tane kirpiğimi yaptım. Hemen baş tarafa geriye dönüyorum. İpimi hemen baş tarafa alıyorum. Ve bunun içerisini zürafa yaparak dolduruyoruz ve en tepe kısma çıkıyoruz. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Tekrar baş tarafa geldim. Hemen şöyle ayarlıyorum ipimi.
Yaprağımı oluşturuyorum. Model çok güzel. Deneyeceğinize düşünüyorum. Çok severek ben de seçtim. Arkadaşımda gördüm, hemen denemek istedim. Evet, bakın şöyle tepe kısma kadar çıkalım. Hemen tepe kısma geldim. Şöyle en uç kısma geldim. Şimdi ipimi kesmeden şöyle kenarlara batarak dip kısma ineceğim. Şöyle dibe gelelim. Evet hanımlar, devam edelim. Şöyle dip kısma geliyorum. Bakın şuradan aldım ipimi. Hemen şurada sap kısmını oluşturacağım. Bir tane minik kirpik yaptım. Yukarıya çıktım. Buraya bir tane daha çiçeğimin sapını oluşturuyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar tepe kısma. Üst üste 3 tane kirpik yapıyorum. Bakın bu şekilde yapmış oldum. Hemen kenarlardan iniyorum. Kenarlardan dip kısma geldim. Bakın bu şekilde oldu. Tekrar arkadaşlar, ipim de bitiyor bu arada. Tekrar buraya 5 tane kirpik yapacağım. Yine bir yaprak oluşturacağım. 1, 2. Bakın buradaki yaprağı buraya da yapıp geleyim, videomuz uzamazsın. Evet hanımlar, yaprağımı bu şekilde oluşturdum. Burayı kameraya bakarak yaptığım için biraz daha bol oldu. Şöyle sıkı yapıyoruz. Hemen tabi bol da yapabilirsiniz. Sizin elinizin ayarına kalmış. Şuraya, şu en üstte şu şekilde ipimi sabitleyerek başlıyorum çiçeğimi yapmaya. Bakın şuradaki sol tarafta kalıyor. Üzerine kirpiklerimi yapacağım ve kestiğiniz zaman hem kesik ip izi kalmayacak hem de yakmak zorunda kalmayacaksınız. Tepe kısma geldim arkadaşlar. Buraya 3 tane kirpik yapacağım.
1, şöyle 2, şöyle 3. 3 tane kirpik yaptım. Şuradaki fazlalık ipimi hemen şu kökten kesiyorum ve devam ediyorum. Dip kısma iniyorum arkadaşlar. Şöyle dibe kadar indim. Bakın bu şekilde hemen bir tane daha yapıyorum yanına. Yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıktım ve buraya yine 3 tane daha kirpiğimi yapıyorum. Şöyle 3 tane yaptım. Elimizle de düzeltiyoruz. Hemen yine dip kısma geliyorum. Düğümümü atıyorum. Arkadaşlar şuraya bir tane daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu ortadaki bir tık daha büyük oluyor. Şuraya şu boyutlarda bir tane daha yapıp geleyim hemen. Evet hanımlar, bakın 3 tane yaptım. Üçüncüyü de yaptım. Şöyle bakın aşağıya inmeden şuradan devam ediyorum. Şimdi şuradaki küçük kirpiklerimden devam ediyorum. İpimi aldım. Hemen diğerine geçiş yaparak köprü oluşturuyorum. Tekrar şuna batıyorum. Ve hemen şu araya geliyorum ve buraya da köprü oluşturuyoruz. Hemen şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sonuna kadar geliyoruz.
Evet, tüm kirpiklerimi böyle toparlayarak şöyle bir şekil elde ettim. En üst kısmını da sık iğneler yaparak dolduracağız. Bakalım kaç tane gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6, 7, şöyle 7 tane yaptım. Bir tane daha olur buraya. Hemen yan tarafa geçiyorum. Burayı da aynı şekilde 7 tane sık iğne ile dolduracağım. 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapalım ki eşit olsun. Şöyle 7. Evet hanımlar, buraları bu şekilde dolduruyorsunuz ve son bölümde buluşmak üzere diyelim. Hanımlar, ben modelimi bitirdim. Aralarına da böyle kirpikler koydum. İsterseniz bunları koymaya da bilirsiniz ya da daha seyrek de yapabilirsiniz. Model bu şekildedir. Bakın bu renkle de yapmıştım. Çok güzel oldu. Bunun rengi biraz şey, şu renk parlaklığını biraz ayarlayayım. Düşüreyim böyle. Şöyle kavun içi gibi bir renk arkadaşlar. Çok güzel oldu. Renklerim de çok güzel uydu. Bugünlük benden bu kadar. Umarım verimli bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.